Sen ne yaptın?
Usta şimdi soracağız. Bir kişi var veznede bekleyen. Kalktım diye muhtemelen kalkmışlar herhalde. Saat kaç oldu?
Tamam. Tamam, bana haber edersin. Hadi canım.
Tamam, tamam, tamamdır.
Alo.
Ne yaptınız abi?
Valla işte şeydeyiz, e, noterdeyiz şu anda hala da. Şu satılamaz falan çıktı diye onun adına hala bakıyoruz.
Senin nerede abi?
Burada noterde sırada bekliyor.
Ee, tamam abi.
Hı hı. Ya da bir de şey soracağım ya hocam, bu Murat Akcan yazmışsın ama I B A N numarası.
Satılamaz.
Sana göndermeyecek miydik abi parayı?
Evet. Müteahhit hocam.
Müteahhite ama abi ben şimdi motor sahibi kimse ona gönderirim dedim ya.
Abi sıkıntı yok ya, müteahhite ben sana dün de dedim abi. Ay, bak müteahhite saat dokuzda dedik, ayıp oldu kusura bakma dedik. Ondan dolayı yani.
Hmm, müteahhite verecektin sen parayı. Anladım da şimdi ben sana göndermeyeceğim parayı. E, şeye yazacağım mı? Plakayı falan yazacağım mı? Nasıl olacak?
Plakayı yaz abi, plakayı sen yaz, sen kendine şey al yani.
Şimdi geçen ben haberlerde falan gördüm. Şey diyorlar işte parayı mal sahibi kiminse onun adına gönderin bir şeyler öyle bir şey diyor yani bizim başımız yanmasın.
Yok yok abi yok, Allah'ın izni. Abi satışını alırsın öyle yani, sıkıntı yok. Tamam abi.
Ya satışını alayım ondan sonra mı gönderin? Nasıl yapalım? Şimdi
Yok abi, orada noterde nasıl hareket ediliyorsa o şekilde yapıyoruz abi.
şimdi tabi burada soracak parayı aldınız mı diye soracak ya.
Evet abi, işte orada parayı, orada para transferini yaparız abi, oradan göre haberleşiriz.
Hı. İşte satılamazı bir kaldırması lazım diğer arkadaşın da.
Evet, o satılamazı bir kaldırak abi, ondan sonra abi.
Tamam. Ya sen bir şu kuzenle konuş, biz biraz da garip bir arkadaş zaten. Bir konuş istersen de ona göre bir netleştirin ya.
Tamam abi.
Olur mu?
Tamamdır abi, hemen hallediyorum.
Tamam. Bir arada bir, bir netleştirsin.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Ben şey diyeceğim, satışı bekliyorum diyeceğim.
Ya satılamaz ama bu da ne kadar garip bir arkadaş. Tuhaf tuhaf konuşuyor. Bunlar dolandırıcı olmasın hacı falan. Şey dolandırıcı olmasın. Sen bunu ne kadar tanıyorsun falan de.
Alo. <clears throat> Alo.
Hocam ne yaptın?
<clears throat> Vallahi sıradayım şimdi. Şeyi soracağız işte, satılamaz kalktı mı kalkmadı mı ama muhtemelen kalkmıştır artık.
Vergi borç, ve- vergi dairesini aradın mı?
Vergi dersini aradım. Onlar hani bir şey bir süre sonra kalkar dediler. Hani şu an borcu falan gözükmüyor motorun herhangi bir.
Tamam da satış vereceğini söyleyeydin, dile getireydin.
Tamam tamam söyledim canım onların hepsini.
Yani çocuk da orada bekliyor, görüyorsun herhalde arka tarafta sırada.
Sen bu arkadaşı iyi tanıyorsun değil mi?
Evet.
Ne bileyim pek güven vermedi bana ya.
Ne gibi hocam? Güven vermem.
Yani ne bileyim sürekli telefonda birileriyle konuşuyor.
Yok hocam yok, sıkıntı yok. Ben normaldir yani telefonda konuşuyorum.
Ya sen kesin tanıyorsun değil mi? Bu arkadaşın mı diyordun?
Evet, sıkıntı yok yok, problem değil. Problem yok.
Yok değil mi? Bak eminsin.
Eminim eminim.
Tamam. Tamam o zaman.
Tamam.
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 Hadi görüşürüz.
Efendim abi.
Alo.
Efendim.
Ya hocam bak şimdi eee, ben seninle bir konuda bir dürüst konuşayım da. Şimdi biz bu konuşmaları falan hepsini kayıt altına aldık zaten.
Evet.
Eee, şimdi bu motorun sahibi benim çocukluk arkadaşım zaten.
Evet.
Biz hani başından beri hep beraberiz.
Motorun,
Bütün konuşmaları eee, evet evet maalesef.
motorun sahibi çocukluk arkadaşım mı?
Hani sen dolandıracağını sanıyorsun ya. Eee, aslında biz seni kandırıyoruz. Şu an sen farkında değilsin. Bütün hepsi kayıt altında. Biz bunların hepsini de e, emniyetle paylaştık. Hatta sen bize az kalsın az önce para da gönderiyordun ya bu motorun borcunu ödemek için. Biz tamamen bu parayı üçüncü bir şahıstan alacağını bildiğimiz için almadık senden. Hani sen milleti böyle dolandırmaya çalışıyorsun ama aslında e, salak olan burada sensin. Çok affedersin. E, konuyla alakalı da biz işlemleri de başlattık kardeşim.
Evet.
E, bilgin olsun ama yapma yani. Milletin böyle canını yakmayın, olur mu? Yani bak bu iki yüz bin lira, üç yüz bin lira e, millet kolay kazanmıyor yani yaptığın. E, zaten başına bununla alakalı bir şeyler gelecek bundan sonra. E, tamamen çünkü ses kayıtlarıyla bu işler yürüyormuş. O yüzden biz seni sürekli sabahtan beri oyalıyoruz zaten. Hani bütün hep ses kayıtlarını o yüzden aldık. E, bilgin olsun. Ama e, dediğim gibi bence artık bize uzatmanın da anlamı yok diye sana bir açıklayalım dedik. E, senden o altı bin lirayı da sırf başkasından kapora parası alıp bize göndereceğini bildiğimiz için almadık. Anladın mı kardeşim? Kapat. <laughs> Bu kadardı yani.
Şimdi bak WhatsApp'tan bize küfür ediyor. üç dört gün önce ben motorumu e, ilana koymuştum satmak için. E, aradan bir gün sonra bir arkadaş arayıp e, motorunu arkadaşını almak istediklerini, motordan pek anlamadığı için onunla muhatap olmamı istedi, istediğini söyledim. E, motorda fiyat olarak anlaştık. E, aradan bir gün sonra benden e, motorun resim ve videolarını istedim. Ben de alıcı olduğunu düşünerekten motorun video ve resimlerini ona attım. E, bir gün sonra motorumu e, ben benim koyduğumdan yaklaşık yetmiş seksen bin lira daha az fiyata ilana koyup e, bir başkalarıyla hani e, anlaşıyor. Ondan sonra o alıcı arkadaşlar e, motoru görmeye geldiklerinde e, gerçek alıcılar, tabii ben onun arkadaşların olduğunu düşünerekten e, motor hakkında fazla bilgi sordukları zaman e, ben bunların esas alıcılar olduğunu anladım. Yani mağdur ol- olan tarafı olduğunu anladım. Ondan sonra e, bu durumu arkadaşlara anlattım. Arkadaşları çünkü e, beni kuzeni olarak, onları da onların kuzeni olarak tanıttı. O iki tarafında e, karşı taraftaki arkadaşı tanımadığımızı anladıktan sonra e, olayın dolandırıcılık olduğunu anladık. Ondan sonra arkadaşlarla irtibatı kestikten sonra e, kendi arkadaşımla e, bu dolandırıcıya bir oyun oynamak istedik.
Sonuna kadar da getirdik.
Yani şöyle, biz ilanda zaten arkadaşımın motoru farklı bir isimde görünce bana bildirdi durumu. Biz de böyle bir oyun oynayalım dolandırıcıya diye bir karar verdik. Ben de alıcı olarak kendisine yazdım, iletişime geçtim, pazarlık yaptım. Bir rakamda anlaştık kendisiyle. Sonrasında işte bu sabah için, yani bir ertesi gün sabahı için anlaştık. Sözde motoru satan arkadaş, yani o kuzeniydi, bana öyle söyledi. Kuzenim motoru sana gösterecek ama para alışverişini benimle yapacaksınız diye bildirdi. Ben de o şekilde tamam onayladığımı, yani onunla fiyat konuşmayacağım. Hatta şöyle bir bahanesi vardı. Benim kuzenimle biraz aram bozuk. Motoru ilk o benden almak istemişti ama ben ona satmadığım için o yüzden hani satış fiyatını kesinlikle onunla konuşmayın diye böyle bir bahane sundu bana. Biz de işte ertesi sabah sözde buluştuk <laughs> beraber. Motoru önce ekspere gösterdik, sonra e, birlikte notere gittik. Yalnız onun öncesinde gene işte biraz kattık işin içerisine, biraz daha oyun katıp e, motorun üzerinde satılamaz olduğunu, e, bir borcu olduğunu ve bu borcun ödenmemesi halinde de satılamayacağını söyledik kendisine. E, burada da işte Cihan arkadaşımız, ya şu an benim param yok, ben parayı ödeyemem deyip motoru satmaktan vazgeçtiğini söyleyince o arkadaş da ya tamam ben ödeyeyim borcu deyip aradaki bir altı bin lira falan bir meblağ söyledik kendisine. Bu altı bin lirayı kendisi ödemeyi kabul etti. E, hatta bize tam gönderecekti parayı ama biz burada durdurduk. İşte e, danıştığımız için, emniyetteki e, büyüklerimize danışarak ya bu parayı da başkasından aynı motor için kapora olarak alabileceğini söylediği, uyardığı için bizi. Biz parayı almaktan vazgeçtik. Yani aslında dolandırıcı olan arkadaş bize az kalsın başka bir para gönderecekti bunu ödeyip. Biz öyle bitirmeyi düşünüyorduk ama sonra bu parayı almaktan vazgeçtik ve işte kendisine de durumu açıkladık. Yani böyle bir şeyin doğru olmadığını, insanların bu paraları kolay kazanmadığını, yani bunun için kredi çekildiğini, ödemelerin çok zor olduğunu falan anlatıp konuyu bir şekilde kapatmayı tercih ettik. Evet, çok güzel kurgulamışlar ama sonuçta iş ticaret, ticaret iki kişinin arasında olur. E, kesinlikle işte bence işte kuzenim gelip bakacak, başkası onun adına gelip alacak, ben parayı size vereceğim, siz parayı şu hesaba yatırın. Artık bunlara inanmamaları lazım. Biliyorum hala vardır inanan, hala bu şekilde bu dolandırıcıların tuzağına düşen insanlar mutlaka vardır. Ama artık yani olmaması gerekiyor. Bununla alakalı da bence bir geliştirme yapılması gerekiyor. En azından alıcıyla satıcı arasında farklı bir işte noter ödeme sistemleri kuruldu bildiğim kadarıyla. En azından banka para transferleri konusunda böyle bir önlem alındı ama yine de bu tarz olaylara artık işte haberlerde sürekli karşılaşıyoruz. Bu sazan sarmalı dedikleri e, konunun tam kendisi buymuş. E, inanmamaları gerekiyor. Yani üçüncü kişilere bir aradan işte kuzenim, başkası, arkadaşım gelip alacak, parayı o gönderecek, siz bana e, arabayı verin, ben parayı size sonra gönderirim. Bunlara inanmamaları gerekiyor bence. Kardeşim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Yani dolandırıcıya iki yüz ona veriyorsan bana bir yüz doksana bırakırsın artık. <laughs>